Zincirleme isim tamlaması ikiden fazla ismin veya isim görevli kelimenin anlam bütünlüğü oluşturacak şekilde bir araya gelmesiyle oluşan tamlama çeşididir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? Evet, klasik tanım budur ama ben genelde şöyle öğretirim öğrencilerime. Belirtili ya da belirtisiz ad tamlamasını bul. Uzatabiliyorsan zincirlemedir, uzatamıyorsan zincirleme değildir. Mesela filmdeki olaylar İtalya sınırında geçiyor. İtalya sınırı belirtisiz ad tamlaması. İtalya sınırının diye uzuyor mu? Uzamıyor. Kaldı. Kitapları türlerine göre ayırarak kitaplığa yerleştirdi. Burada ad tamlaması yok zaten. Geçen yıl yaz tatili. Bak şurada bir belirtisiz ad tamlaması var. Yaz tatili. Peki yaz tatilinin diye uzuyor mu? Uzamıyor. Antalya'da geçirmiştik. Geçtim. Sanatçı ilk sergisini önümüzdeki hafta İstanbul'da açacakmış. Burada ad tamlaması yok. Eski pazar yerinin bugünlerde tadı kalmadı. Şimdi dikkat. Şurada pazar yeri diye belirtisiz ad tamlaması var. Peki uzuyor mu? Pazar yerinin tadı. Evet, uzadı. Demek ki burada zincirleme ad tamlaması var. Cevabımız da E seçeneği.